Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oldukça düşük profilli ve havalı bir Chevrolet Lanos projesini inceleyeceğiz. Videoda, arabanın modifiye edilmiş süspansiyon sistemini, gövde üzerinde yapılan değişiklikleri ve genel olarak aracın tarzını detaylı bir şekilde ele alacağız. Bir sürü fotoğraf ve video ile bu düşük profilli Lanos'un nasıl bu hale geldiğini adım adım göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim sevgili Chevrolet Lanos'umu nasıl modifiye ettiğimi, özellikle de I C mekanındaki gurultu ve titreşimleri nasıl ortadan kaldırdığımı detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bu süreçte birçok şey öğrendim ve sizlerle de bu deneyimimi paylaşmak istedim. Öncelikle, kabindeki gurultu ve titreşimleri azaltmak için neler yaptığımızı konuşalım. Bu, sanıldığı kadar basit bir iş değilmiş. Öncelikle, kapılardaki boşlukları tespit ettim. Bazı yerlerde ciddi boşluklar vardı ve buradan gelen rüzgar sesi oldukça rahatsız ediciydi. Bu boşlukları, özel olarak hazırlanmış ses yalıtım bantlarıyla kapattım. Sonrasında ise, kapılara ve tavan astarına ekstra ses yalıtım malzemesi ekledim. Bu malzemeler, titreşimleri emerek ve sesi absorbe ederek kabin içindeki ses seviyesini önemli ölçüde düşürdü. Ayrıca, direksiyon simidinden gelen titreşimleri azaltmak için direksiyon simidi altındaki bağlantı noktalarını kontrol ettim ve gevşek olan vidaları sıkılaştırdım. Küçük gibi görünen bu detaylar, toplamda büyük bir fark yarattı. Araçta hissettiğim titreşimlerin büyük bir kısmı bu sayede ortadan kalktı. Bunun yanında, motor bölmesinden gelen sesleri azaltmak için motor bölmesine de ses yalıtım malzemesi ekledim. Bu, özellikle yüksek devirlerde duyulan motor sesini önemli ölçüde azalttı. Chevrolet Lanos'un ayarlanması kısmına gelince, bu oldukça kapsamlı bir konu. Öncelikle süspansiyon sistemine odaklandım. Amacım, hem konforlu hem de sportif bir sürüş deneyimi elde etmekti. Bunun için amortisörleri ve yayları değiştirdim. Yeni amortisörler ve yaylar, aracın yol tutusunu ve konforunu önemli ölçüde iyileştirdi. Ayrıca, direksiyon sistemini de ince ayar yaptım. Direksiyonun hassasiyetini ve tepki süresini iyileştirmek için bazı parçaları değiştirdim ve ayarlarını optimize ettim.
Bu sayede, aracın daha çevik ve kontrol edilebilir hale geldiğini söyleyebilirim. Fren sistemini de gözden geçirdim. Fren balatalarını ve disklerini değiştirdim ve fren sisteminin performansını artırdım. Güvenlik, her şeyden önce gelir. Chevrolet Lanos'un I C mekanının ayarlanması ise tamamen kişisel tercihlere bağlı. Ben, I C mekanı daha modern ve sık hale getirmek istedim. Bunun için bazı I C döşeme parçalarını değiştirdim. Örneğin, koltuk kılıflarını değiştirdim ve daha konforlu ve sık bir görünüm elde ettim. Ayrıca, bazı I C aydınlatma modifikasyonları yaptım. L E D aydınlatma kullanarak, I C mekanı daha modern ve ferah bir hale getirdim. Küçük dokunuşlar, büyük farklar yaratıyor. Motorun ayarlanması kısmına geldiğimizde, bu oldukça teknik bir konu. Benim yaptığım ayarlar, aracın performansını artırmak ve yakıt tüketimini azaltmak üzerine odaklanmıştı. Bu amaçla, hava filtresini değiştirdim ve daha verimli bir hava filtresi kullandım. Ayrıca, bujileri değiştirdim ve ateşleme sistemini kontrol ettim. Bu sayede, motorun daha verimli çalıştığını ve daha iyi performans gösterdiğini gözlemledim. Bunun yanında, yakıt enjeksiyon sistemini de kontrol ettirdim ve gerekli ayarlamaları yaptırdım. Bu, yakıt tüketimini azaltmak için önemli bir adımdı. Motor ayarı ile ilgili ilk veriler oldukça olumlu. Yakıt tüketiminde yaklaşık yüzde onluk bir azalma gözlemledim. Ayrıca, aracın performansında da belirgin bir artış oldu. Daha hızlı ivmelenme ve daha yüksek bir maksimum hız elde ettim. Elbette, bu sonuçlar aracın genel durumuna ve sürüş tarzına bağlı olarak değişebilir. Ancak, yaptığım ayarların olumlu sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, Chevrolet Lanos'un özelleştirilmesinin, yani tuninginin, inceliklerine dalacağız. Bu aracın, aslında ne kadar çok potansiyeli gizlediğine şaşıracaksınız. Kendinizi ifade etmenin harika bir yolu olan araç kişiselleştirme, Chevrolet Lanos ile bambaşka bir boyuta ulaşıyor. Öncelikle, tuning kavramının ne demek olduğunu biraz daha açalım. Tuning, sadece görsel değişiklikler yapmak değil, aracınızın performansını, sürüş keyfinizi ve elbette görünümünü iyileştirmek için yapılan kapsamlı bir işlemdir. Bu, küçük dokunuşlardan büyük modifikasyonlara kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Biz bugün, Chevrolet Lanos'umuzda bu yelpazenin çeşitli noktalarına değineceğiz.
Cip ayarı, Chevrolet Lanos'un performansını artırmanın en etkili yollarından biridir. Motor yönetim ünitesine, E C U, yapılan yazılım güncellemeleriyle aracınızın beygir gücü ve tork değerlerini artırabilirsiniz. Ancak, bu işlemi mutlaka uzman birine yaptırmanız gerektiğini unutmayın. Yalnız bir cip ayarı, aracınıza zarar verebilir. Bu yüzden, güvenilir ve deneyimli bir tuning firmasıyla çalışmak çok önemli. Cip ayarının ardından, aracınızın performansındaki farkı hissetmeniz uzun sürmeyecektir. Daha canlı bir motor, daha hızlı ivmelenme ve daha keyifli bir sürüş deneyimi sizi bekliyor olacak. Gelelim İç mekan düzenlemelerine, yani panel işlemlerine. Chevrolet Lanos'un İç mekanı, doğru dokunuşlarla tamamen değiştirebilir. Örneğin, sportif bir direksiyon simidi, daha ergonomik bir vites kolu veya özel tasarım koltuk kılıfları ile aracınızın İç mekanına bambaşka bir hava katabilirsiniz. Bunun yanı sıra, kaliteli bir ses sistemi kurarak, sürüşlerinizde müzik keyfinizi de bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Unutmayın, küçük detaylar bile büyük bir fark yaratabilir. İç mekan düzenlemelerinde, kendi zevkinize ve tarzınıza uygun ürünleri seçmek en önemli adımdır. Gövde ayarı, Chevrolet Lanos'un dış görünümünü değiştirmenin en etkili yoludur. Bu, aracınızın şasisini modifiye etmek ve süspansiyon sistemini geliştirmek anlamına gelir. Daha düşük bir sürüş yüksekliği, aracınıza daha sportif bir görünüm kazandıracak ve yol tutusunu iyileştirecektir. Ancak, bu işlemi yaparken, aracınızın güvenliğini de göz önünde bulundurmanız çok önemlidir. Profesyonel bir ekipten yardım alarak, aracınızın güvenliğini riske atmadan, istediğiniz görünümü elde edebilirsiniz. Son olarak, dış ayarlar. Bu kısımda, hayal gücünüzün sınırları yok denecek kadar geniş. Farklı jantlar, tamponlar, spoilerler ve diğer aksesuarlar ile aracınızın dış görünümünü tamamen değiştirebilirsiniz. Bu noktada, aracınızın genel tarzına uygun parçalar seçmek önemlidir. Örneğin, sportif bir görünüm için agresif çizgilere sahip parçalar tercih edebilirken, daha klasik bir görünüm için daha sade ve zarif parçalar seçebilirsiniz. Unutmayın, dış ayarlar aracınızın kişisel ifadenizin bir yansımasıdır. Kendi tarzınızı yansıtan bir Chevrolet Lanos yaratmak için yaratıcılığınızı konuşturun.